Herkese günaydın. Sabah sabah. Sabah sabah dediğim saat 12 ama nedense hala uyanamamış olarak Hakan'ın nefis yaptığı menemen kokusuyla böyle mutfağa geldim uykulu uykulu. Bir açayım dedim. Oo, gerçekten çok güzel olmuş canım.
Afiyet olsun. Sevgimi kattım yani, bir şey yok içinde merak etme.
<laughs> Hayır, gerçekten şahane. Ellerine sağlık.
Şey damlıyor canım. Şey, he.
Ha, suyu da al, bir şey olmaz. Efendim.
Şuna bak.
Kızlar şimdi ben... Anam versene. <laughs> Aa, şey gibi.
Bak şey var saç.
Böyle 3 tane yapışmış birbirine sandım ama yine evet o şekilde. Domatesin değişikliğine bakın. Neyse hayatım şöyle bırakayım. Şimdi Hakan bir taraftan soyuyor. Ben de bir taraftan doğruyorum gördüğünüz üzere. Şimdi ne yapacağım ben? Biber almadım. Yani hem biber çok pahalı şu anda. Hem de hani zaten domatesi kavurayım. Biberi her şekilde içine birkaç tane buzluğa da atarım. Hani doğrayıp doğrayıp. Öyle de yaparım diye düşünerek.
Ne kokuyorsun?
İlk ocağı açtım ya şimdi şey kokuyor. İçine birazcık yağ attım. Sonra bunları şöyle doğradığım bir leğene içine atacağım. Ben diğerlerini doğradıkça üstüne ekleyeceğim. Bunlar burada kavrulmaya başlayacak. Son anda tuz ekliyorum. Tuzunu son anda ekliyorum çünkü sulandırmasın diye. Şöyle bir, evet ısınmış.
Şöyle bir alt üst yapayım. Bu burada kaynamaya başlasın. Sonra kavanozlama bölümünde zaten yine beraber yaparız inşallah. Kızlar, soyma ve doğrama işi bitmiş durumda şu anda çok şükür. Tam tamına bu benim büyük tenceremle ağzına kadar dolu. Herhalde sanıyorum ki 10-15, hani küçüklerle yaparsam 20 kavanoz çıkar ama 1 litreliklerle yaparsam 20'den az çıkar. Yani bir 18-10 anca çıkar diye düşünüyorum. Şimdi bu güzelce kaynayacak. Sonra ben bunu kavanozlarıma sıcak sıcak döküp ağzını kapatıp ters çevireceğim. Aynı şekilde bu hepsi bitene kadar aynı işlemi uygulayacağım. Biraz altını açayım, kıstım hepsi olsun diye. İşte böyle. En zor kısım bitti aslında. Hani soyma ve doğrama işlemi. Gerçekten en zor kısmı bu. Birçoğunu Hakan soydu sağ olsun. Ben yarıda markete gittim geldim. Evde birkaç eksik vardı, onları aldım. Çınar'ın istediği bir şeyler vardı, onları aldım. Ben gelene kadar Hakan bayağı yarısını soymuştu. Sonra ben hemen doğrama işlemine başladım. Şimdi de bir 5-10 dakika dinleneyim. Bunlar kavrulana kadar fasulyeleri kırma işlemine başlayacağım. Sanıyorum kıracağım çünkü şöyle göstereyim. Hani böyle boncuk ayça gibi. Bunların dilinmesi çok zor oluyor. O yüzden çıt çıt kıracağız. Ona karar verdik. Yaklaşık 15-20 tane de hani 2-3 kilo kadar gelecek şekilde de şey bıraktık, domates. Onu da fasulyenin içine atacağım. Fasulyeyi de aynen bu tencerede güzelce kavurarak yapacağım inşallah. Böyle biz şeylerde domatesi rendelemeyi, hani eminim hani o şekilde söyleyenleriniz olabilir. Hani çok uğraştırıyor çünkü böyle soyup doğramak tabii ki. Hani rendeleme işlemini kesinlikle sevmiyoruz. Böyle sanki bana salçaymış hissi veriyor ve böyle hoşlanmıyorum yani. Sonra aynı şekilde robottan geçirdiğim zaman da o şekilde. O yüzden ben yemeklik olarak attığım zaman da buzluğa bu şekilde soyup doğrayıp atıyorum. Menemenlik yaptığım zaman da bu şekilde yapıyorum. Böyle işte şimdi şu biraz kaynasın. Biz de bu arada biraz dinlenelim. Sonra fasulye yaparken görüşürüz yine. Menemenim istediğim kıvama geldi kızlar. Şimdi bunları kavanozlayacağım. Bu arada bu kaynarken fasulyelerimi ayıkladım. Böyle bayağı büyük bir tepsi. 8 kilo fasulye var burada. Şimdi menemenleri kavanozlarına koyacağım. Çıkardım kavanozlarımı.
Sonra bunu güzelce yıkayacağım. Ve bunu kavurmaya atacağım. Bu da kavrulacak. Üzerine domatesini ekleyeceğim. Onu soğumaya bırakacağım tencerede. Çünkü onu buzluğa koyacağım. Konserve yapmayacağım fasulyeyi. Böyle işte gerçekten yorulduk. Yani sırtım falan bayağı ağrıdı. Ama çok şükür artık en zevkli aşamaya geldik. Bitti yani. Bitme <laughs> aşaması. Şimdi bunun böyle fazla suyu var ya, ben bu fazla suyunun hepsini koymuyorum. Yani tabii ki suyundan da koyuyorum ama hepsine eklemiyorum. Kalan domates suyundan da her sene hep o şekilde yaparım yani. Güzel bir domates çorbası yapıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Şimdi aynen öyle yapacağım. Bakalım hani normal erik domates çok fazla sulanmıyor. Diğer domates çok daha fazla sulanıyor. Ama yine bundan da bir çorbalık çıkar diye düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama eline bir şey alsaydın.
Yok yok, tamam şöyle yapayım.
Yanacağım şimdi bak. Koyuyorum üstüne. Yeter mi?
Suyundan ekleyelim. Tamam. Hayatım kavanozları versene bana.
Ama bunu... Ah. Herhalde olur değil mi? Fazla güç yapmaya gerek yok ya.
Tamam aynen, sıkıca kapat.
Çeviriyor muyuz?
Ters çevir.
Koyacağım üstüne.
Bekle.
Ah.
Tuzunu ekledik bu arada. Yani tuzsuz da olur. İlla şart değil ama yemeklere falan koyulduğu zaman da daha lezzetli oluyor. Eskiden mesela bunları, kavanozları da tekrardan kaynatırlarmış. Ben hiç o şekilde yapmıyorum. Mesela hiçbir zaman yeni kapak almıyorum. Çünkü zaten kavanozları bir kerelik kullanıyorum ve sonrasında melemenlik ayırıyorum.
Yanacağım.
Çok azıcık koyayım ona hayatım bir dakika.
Kızlar, menemenliklerimiz hazır. Gördünüz. Bayağı da çıktı. Yani ben bir kasa daha alırım diyordum ama sanırım gerek yok gibi geliyor şu anda. Neyse bakalım. Yani bunlar erik domatesi olduğu için çok fazla suyu çıkmadı. Sadece şu <laughs> kadarcık su oldu. Bununla da çorba yapmaya değer mi bilemeyeceğim. Vallahi güzel oldu yani, içime sindi. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 16 tane yarım kiloluk, 2 tane de 1 kiloluktan çıktı. Böyle işte. Yorulduk ama değdi. Kızlar, fasulyelerimi güzelce yıkadım. Direkt o menemen yaptığım tencereyi hiç yıkamadan içine attım. Şimdi önce kendi suyunda güzelce kavuracağım bunları rengi dönene kadar. Sonra üzerine domates rendesi koyacağım. Çok azıcık da öyle kavuracağım. Sonra soğumasını bekleyeceğim. Buzdolabı poşetine koyup buzluğuma atacağım inşallah. Fasulyelerin rengi hafif dönmeye başlamış. Çınar'cığım bu çok sıcak. Sakın değme, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Şimdi şöyle bir alt üst yapayım. Bayağı suyunu salmış. Alttakilerin rengi de bayağı dönmüş. O yüzden domatesi rendeledim, gördünüz. İçine böyle bir 6-7 diş kadar sarımsak attım. Çok yakışıyor bence fasulyeye. Yani şöyle içine bir soğan doğrayıp sonrasında direkt yemeğe hazır bir yemek haline geliyor. O yüzdendir ki gerçekten çok rahat oluyor. Şunu alayım, şununla daha rahat tutacağım galiba.
Yine ağzını kapatacağım. Bu böyle kendi kendine kavrulacak. Komple rengi dönünce, suyunu çekince de domatesini atacağım. Onunla da birazcık kavuracağım ve inşallah bitecek. Ama biz de bittik vallahi, yorulduk yani. Bugün daha iş falan yapmayacağım. Şimdi beyazlarımı atacağım. Hakan'ın gömlekleri falan var. Aslında çok acil bir şey yok ama hani acil derken çok fazla beyazım yok ama gömleklerden dolayı mecbur atmak durumundayım. <laughs> Suratımın da halini görüyorsunuz. Kızlar, fasulyem gayet güzel bir şekilde rengini döndürdü, sarardı,
O nerede almadın?
Aksi.
kavruldu. Suyu çok azıcık kaldı.
Pembe şişima.
Aksi pembe şişirtiyor.
Çınar oğlum şarjım yok lan.
Aksi mami.
Aksi mami.
Onu koy yerine.
Aksi mami.
Aksi mami. Şimdi ne yaptık? Evlerimizi de temizledik Hakan'la hemen. Dedik ki bu yorgunluğun üzerine bu kavrulana kadar bekleyeceğiz. Oturursak tembelleşiriz. Hemen ben süpürdüm. Hakan sildi. Ondan sonra işimiz de bitti. Bir tek toz almadım. Yerler falan silindi. Onu da almayacağım artık yani gerçekten.
Ya bırak ne tozu, bir toz gibi olmuş.
Gerçekten biz toza döndük. Şimdi şöyle yapayım size. Karışımımı hazırlamıştım gördünüz. Domates, sarımsak ve tuz var içinde. Mis gibi kokuyor şu anda bu domates sosu.
Oo.
Oo, nerede balon?
Bir patates kızartmasının üzerine ne kadar güzel gitmez mi bu sos?
Balon. Balon. Patladı.
Patladı. Babası patlattı.
Dondurma.
Dondurma kalmamış.
Dondurma.
Dondurma kalmamış.
Çikolata vereyim mi sana?
Çikolata.
He?
Şimdi güzelce bunu bir karıştıracağım.
Vereyim mi? Hadi içeride oyna oğlum hadi. Hadi geç içeride oyna babacığım. Geç babacığım içeri.
Vallahi aşçılık var ya. Adamlar her gün böyle kazan kazan yemek yapıyorlar. Bize ne kadar zor geliyor. Yani bu tencerede yemek karıştırmak bile zor gerçekten. Oh, misler gibi oldu. Şimdi altını açacağım. Birazcık domates de kavrulsun.
Şimdi biraz oturayım oğlum.
Ondan sonra kapatacağım ve
Çikolata.
Heh, vereyim ben sana gel.
dediğim gibi soğumaya bırakacağım artık.
Çikolata. Çikolata mı? Çikolata.
Çok şükür bu da bitti.
Çikolata.
Ay. Güzel olmuş ha.
Yorgun halde geldim karşınıza. O biraz kaynasın, ondan sonra kapatırız hayatım.
Ya ben şeye geçiyorum ya.
Kendime balkona mı?
Sigara içeceğim. Her ya.
Ne geç.
Dur. Oğlum.
Bir banyoyu temizlemedim.
Aa.
Bir de balkonu. Balkonda bayağı toz olmuş. Ama hani yapar mıyım bugün bilmiyorum. Yaparsam da artık biraz dinlendikten sonra yaparım herhalde. Şimdi kahvemi içiyorum. Sonra da içeri geçip biraz uzanırım muhtemelen. Yorumlara bakıyordum az önce. Bir arkadaş şey yazmış. Defne'ye neden bu kadar sertsiniz? Sevmiyor musun? Sevmiyormuş gibi. Bu tarz bir yorum yapmış.
Yok yok yok.
Çok komik. Gerçekten.
Anne.
Efendim anneciğim.
Çikolata istiyorum.
Çikolata bitti ama. Çikolata bitti, kalmamış.
Çikolata.
Çikolata kalmamış.
Çikolata.
Babaya sor var mıymış? Yani bir anne çocuğuna neden sert davranır ya da bir anne çocuğunu neden sevmez? Böyle bir yorum, böyle bir saçmalık var mı? Cumartesimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Yarın zaten mevlüt var. Yarın iptalim yani, başka bir şey yapmam. Hafta sonumuz böyle geçti gitti. Daha yapacağım yani. Bu domates ve fasulye dediğim gibi denk geldiği için aldım. Yoksa bu hani Ağustos sonu Eylül başı falan gibi yapardım normalde ben. Ama hani erken uyguna da denk gelince alayım dedim. Menemeni daha fazla yapmam diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yine uyguna denk gelirse belki bir 10 kilo daha falan alabilirim. Fasulye bu kadar yeter. Sanırım 8 poşet yaparım diye düşünüyorum. Çünkü 8 kilo, hani 8'e bölüp aynı oranda koyarım. Hani ne kadar fasulyenin çöpü çıkmış olabilir ki? Normalde yaptığım zaman da ben 1 kilodan yapıyorum yani. Barbunya alacağım. Onun daha zamanı var. Birkaç hafta, belki 3 hafta sonra falan mıdır tam olarak bilmiyorum ama sanırım bir 2-3 hafta sonra tam anlamıyla çıkar. Barbunya da yine 10 kilo koyuyorum. O da 8 poşete falan tekabül ediyor. Çünkü onun biliyorsunuz çöpü çok fazla çıkıyor. Bezelye çok sevmediğimiz için bezelye almadım. Böyle hani şey yapasım var aslında. Şakşuka gibi. Hani patlıcan ve domatesli yapacağım ama sadece. İçine biber de ekleyebilirim belki. Yapabilirsem ondan da yapmak istiyorum. Bir de şu kırmızı biber turşusundan yapmak istiyorum. Aslında daha yapacağım çok şey var kısacası. Siz neler yapıyorsunuz? Neler atıyorsunuz buzluğunuza? Yapıyor musunuz hani sizler de? İlla ki yapıyorsunuzdur. Hani fikir olsun, paylaşırsanız sevinirim bu videonun altında.
Dediğim gibi benden şimdilik bu kadar. Başka bir şey yapmayı düşünmüyorum artık bugün. Bu şekilde günlük rutine bağlamaya çalışacağım. En kötü 2 günde bir video yüklemeye çalışacağım inşallah. Umuyorum hoşunuza gider. Umuyorum severek izlersiniz. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz, çünkü çok fazla abone olmayan kullanıcı izliyor. Abone olursanız çok sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.